Merhaba arkadaşlar. Üstün Zekalar Enstitüsü'nün ülkemize kazandırdığı çok önemli yayınlardan olan Matematik Bulmacaları kitaplarını bugün sizlere tanıtmak istiyorum. Matematiğe farklı ve eğlenceli bir boyut katan bu serideki kitaplar 3. ve 4. sınıf öğrencilerine yönelik 1. seviye kitap olarak ve aynı zamanda 5 ve 7. sınıf öğrencilerine yönelik olarak 2. seviye kitaplar olarak karşımızda duruyor. Arkadaşlar, bu kitaplarda benim en çok dikkatimi çeken ve güzel düşünülmüş bir çalışma konu başlıkları. Burada normal diğer kitaplarda çok görmediğimiz farklı başlıklar verilmiş her bir etkinliğe. Örneğin sayı ninjası, sıra hafiyesi, şekil öngörücü, eşitlik kaşifi gibi. Burada kitaptaki yer alan, örneğin burada 40 farklı aktivite yer almaktadır. Buradaki her bir başlık normalde bizlerin alışkın olmadığı çok farklı orijinal ifadelerle oluşturulmuş başlıklar. Yine diğer ikinci seviye kitabımızda da yine benzer başlıklarla daha zor etkinlikler kitapta bizleri beklemektedir. Arkadaşlar, kitabımızın arka sayfalarında diğer serideki kitaplar da bulunmakta. Bunların görselleri yer almakta. Yine bu seride matematiksel karşılaştırmalar, matematik terazisi gibi yine Üstün Zekalar Enstitüsü'nün farklı yayınları bulunmaktadır. 4. ve 5. sınıf öğrencilerine yönelik, 2. 5. sınıf öğrencilerine yönelik farklı seride kitaplar da bulunmaktadır. Arkadaşlar, kitabımızın içeriğine şöyle bir göz atalım. Buradaki sorular genelde ana metin ve ana görsellerden yararlanarak farklı kazanımları içerecek şekilde oluşturulmuştur. Burada aşama aşama gidilmiştir. Bu şekilde sorulardaki derinlik artırılmıştır ve kazanımlar üst seviyeye çıkarılmaktadır. Soyut düşünme ve bağlantı kurma becerisi her soruda karşımıza çıkmakta ve bunlar pekiştirilmektedir. Matematik bulmacaları, matematiksel becerileri farklı bir şekilde öğretirken aynı zamanda öğrencilerin daha mükemmel, daha eleştirel düşünmesini ve aynı zamanda yaratıcılığını geliştirmeyi hedeflemektedir.
Şimdi sizlere kitabın yazarı hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kitabın yazarı Amerika'da matematik alanında yayınlanan eserler dalında çeşitli ödüller almış bir kişi. Kendisi bir akademisyen. Yine farklı üniversitelerde dersler veren, yine eğitim ve öğretim dergilerinde sık sık yazıları yayınlanan bir eğitimcidir. Bu kitaplar çocukların somut düşünmeden soyut düşünmeye geçmelerini sağlamakta, şekilleri ve onların yapılarını anlamalarını sağlamaktadır. Burada keşfetme, kavrama yeteneklerine özellikle ihtiyaç duyulmaktadır. Yine buradaki her bir etkinlik zengin bir keşif ve derin bir düşünmeye yönelik küçük küçük projelerden oluşmaktadır. Bu şekilde de değerlendirilebilir. Kitabımızı incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine etkinlikleri şöyle bir incelediğimizde burada tahmin etme becerisi, kontrol, diyagram çizme, liste ya da tablo yapma, istenen şekli ortaya çıkarma gibi harika yöntemler gerektirmektedir. Öğrencilerin buradaki etkinliklerde bazen zorlanmaları söz konusu olabilir. Bunun için hesap makinesi kullanması gerekebilir. Fakat biz bunu çok fazla önermemekteyiz. Önermiyoruz. Çok fazla, çok çok zorlanmaları durumunda hesap makinelerini kullanmaya kısmen izin verilebilir. Çünkü kitaplardaki özellikle sonlara doğru yer alan etkinliklerde biraz çocuklarımız daha fazla zorlanmakta. Bu tabloları oluştururken biraz hesap yapmakta zorlanmakta olabiliyorlar. Bu tür zamanlarda kısmen izin verebiliriz. Yine bu kitaplarımızda son bölümlerde öğrencileri yönlendirmek, yani doğru yönlendirmek için ve problemlerin çözümüne katkı sunmak için, yardımcı olmak için ipuçları bölümleri konulmuştur. Burada her bir soru ile ilgili öğrencimiz işin içinden çıkamadığı zaman, zorlandığı zaman buradaki ipuçlarına bakarak problemi daha hızlı bir şekilde çözebilir. Matematik dersini seven, sayılarla uğraşmayı bir hobi edinen hem çocuklar hem gençler ve hem de yetişkinler için bulmaca türündeki bu harika etkinlikleri yapmalarını, denemelerini istiyorum. Matematik bulmacaları sizlerin ve çocuklarınızın zevkle çalışabilecekleri güzel etkinliklerden oluşmaktadır. Ülkemize bu tür farklı eserleri kazandıran Üstün Zekalılar Enstitüsü'ne, Ve onun değerli editörlerine teşekkür ediyorum. Bir başka yayın tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.